Çocuklar yetişin, Steve ölüyor.
Hayır, bu olamaz. Steve amca ölme.
Ölmesene Steve amca. Daha seninle geçireceğimiz birçok zaman olacaktı.
<laughs> Kusura bakmayın çocuklar. Ben artık yolun sonuna geldim. Benim katilimi bulun. <laughs>
Hayır, bu olamaz. Steve amca öldü baba.
Evet oğlum. Allah rahmet eylesin. Harbiden de öldü. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Steve'in katilini bulabilmemiz için lütfen şu anda videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Steve'in katilini bulabilmemiz için like atın, abone olun, bildirimleri açın.
Aynen öyle arkadaşlar. Steve amcanın katilini bulalım. Like atın lütfen.
Aynen öyle. Şimdi zombi baba ve küçük zombi. Görmüş olduğunuz gibi burada örümcek adam çukuru var. Örümcek adam çukuruna Steve'in katilini bulup o çukura atacaksınız. Tamam mı?
Tamamdır Noob amca. O halde öyle yapalım. Şimdi burada kimler var? Herobrine, Entity 303, Jason Voorhees, Freddy Krueger, Katil Bebek Chucky, Freddy Fazbear yani Korkunç Ayı, Slenderman, Slenderina, Hello Neighbor ve Joker. Arkadaşlar sizce bunlardan hangisi katildir? Yorumda belirtin. O halde başlıyoruz. Hey Herobrine, Steve amcayı sen mi öldürdün?
Hayır. Ben Steve amcaya bir kere bile dokunmadım. Ben öldürmedim.
Hayır, sen öldürdün. Sen çünkü Herobrine'sin. Çok korkutucusun.
Evet, sen Herobrine'sın. Harbiden de çok korkutucusun. Doğruları söyle, yoksa örümcek adam çukuruna düşersin.
Demek öyle ha. Beni çukura düşüreceksiniz. Beni düşüremezsiniz. Ben Herobrine'ım. Anladınız mı?
Aa, yeter artık baba, ben bunu atıyorum, atıyorum.
At oğlum at. At bakalım onu.
Hayır, bu olamaz. Aa!
Gördün mü baba? Onu çukura attım ama buraya ışınlandı. Nasıl olur bu? Hayır.
Tamamdır oğlum, güzel. Onu düşürmene sevindim. Hey, Entity 303. Steve amcayı sen mi öldürdün?
Hayır çocuklar, ben Steve amcanın kılına bile dokunmadım. Yemin ediyorum ben yapmadım.
Hayır, sen yaptın. Çünkü gözlerin kıpkırmızı.
Aynen öyle. Sen yaptın sen.
Hayır dedim ya çocuklar. Ben yapmadım dediysem yapmadım işte. Anladınız mı? Yapmadım.
Demek öyle. İyi. Güzel. Sen yapmamış olabilirsin. O zaman Jason Voorhees. Sen mi Steve amcayı öldürdün?
Hayır çocuklar, ben Steve amcanın kılına bile dokunmadım. Ben sadece Jason'ım. Jason'lık görevimi yaparım.
Demek öyle ha. Jason'lık görevini yaparsın. Ama senin görevin çocukları kaçırıp onları öldürmek değil mi?
Hayır çocuklar, size yanlış anlatmışlar. Benim kampıma gelen insanları, beni rahatsız eden insanları yok ederim. Sadece olayım budur.
Demek öyle. Yani Steve amcaya dokunmadın.
Aynen öyle. Steve amcanın kılına bile dokunmadım. Emin olabilirsiniz.
İyi, güzel. İnanıyoruz sana. O halde Freddy Krueger. Steve amcaya sen zarar vermiş olabilir misin?
Hayır çocuklar, ben Steve amcaya zarar vermedim. Ben Freddy Krueger'ım. Freddy Krueger sadece Jason Voorhees'e zarar verir. Duydunuz mu? Ben asla Steve'e zarar vermem.
Hayır, sen Steve amcaya zarar verdin. Çünkü sadece Jason'a zarar verdiğini söylüyorsun.
Evet, Steve amcaya zarar vermiş olabilirsin.
Hayır dedim ya çocuklar, benim baş düşmanım Jason'dır. Jason, Jason, Jason.
Tamam, inandık sana da. Sen Steve amcaya zarar vermedin. Pekala, devam ediyoruz. Katil bebek Chucky, burada da karşımıza çıktın. Yoksa Steve amcaya sen mi zarar verdin?
Hayır zombi baba, ben zarar vermedim. Ben katı bebek çekeyim. Katı bebek çekiler asla zarar vermez. <laughs>
Hayır, sen zarar verdin. Çünkü sen katil bebek Chucky'sin. Herkesi öldürürsün.
Hayır, hayır küçük zombi. Hayır, ben yapmadım. Yemin ediyorum. Vallahi ben yapmadım. Billahi ben yapmadım.
Hayır, sen yaptın. Helal olsun küçük zombi.
Gördün mü baba? Gerçek katili bulduk.
Hayır, yapmasanıza çocuklar. Hayır, bu olamaz.
Gördün mü baba? Gerçek katil gitti.
Evet oğlum, geri geldi. Tekrar yolladım.
Yapmasanıza oğlum.
Tamam, yeter. Daha gelmez herhalde. Şimdi korkunç ayı Freddy. Seninle uzun bir zamandır görüşmüyoruz. Sen Steve amcaya zarar verdin mi?
Hayır çocuklar, ben korkunç ayıyım. Korkunç ayılar sadece lokantadaki insanlara zarar verir. Aslında insanlara zarar vermem fakat gecenin bir köründe Kalkarız. Chicha, daha sonra kim vardı? Bonnie. İşte onlarla birlikte lokantayı gezeriz. Kimseye zarar vermeyiz.
Demek öyle ha. Sen Steve amcaya zarar vermedin. Sen sadece lokantada gecede geziyorsun değil mi geceleyin?
Aynen öyle zombi çocuk. Daha doğrusu küçük zombi. Vallahi ben gezmeyi çok severim. <laughs> Huyum kurusun.
Demek sen gezmeyi çok seversin. Ama Steve amcaya zarar vermiş olabilirsin.
Aynen öyle. Biz senden şüpheleniyoruz.
Hayır çocuklar, buradaki en güvenilir insan benim. Ben yapmadım dediysem yapmamışımdır.
Tamam, seni affediyoruz korkunç ayı Freddy. O halde Slenderman'e geçiyoruz. Slenderman, Steve amcaya sen mi zarar verdin?
Hayır çocuklar, ben zarar vermedim. Ben Slenderman'im. Slenderman'ler asla insanlara zarar vermez. Duydunuz mu? Vermez.
Demek öyle ha. Vermez. Ama sen şimdi bunu derken zarar vermiş oldun.
Evet, çünkü sen kendini korumaya çalıştın. Olayı anlatmadın.
Hayır çocuklar, bana inanın. Ben zarar vermem dediysem vermemişimdir. Duydunuz mu? Duydunuz mu? Yoksa hepinizi yok ederim.
Baba ne diyor bu, ne diyor?
Harbiden de ne diyor? Git ulan Slenderman buradan.
Hayır! Örümcek adam, kurtarın beni bu çukurdan. Geri döndüm, yok edeceğim. Ha!
Hayır, yok edemeyeceksin. Git buradan.
Babacığım bu bir türlü ölmek bilmiyor.
Evet oğlum. Herhalde şimdi öldü. Evet, öldü. Slender'in ya. Slenderman'in karısısın diye bizden kaçacağını zannettin değil mi? Ama kaçamayacaksın. Steve amcaya sen mi zarar verdin? Çabuk söyle.
Aynen öyle sen ya abla. Sen bize verdin.
Hayır çocuklar, ben zarar vermedim. Ben zarar verseydim söylerdim size değil mi? Ben çünkü Slenderman'im. Yani zarar vermiş olmam imkansız. Ben zarar vermem yani. Anladınız mı? Vermem.
Demek vermezsin ha. İyi o halde. Seni de aşağı düşürdüm ha.
Hayır çocuklar, geri döneceğim. Bekleyin. Anda döndüm. Yok edeceğim sizi. Ha, örümcek adam. Ha.
Tamam değil baba. Sen iyi abla geri geldi, gene attım onu.
Tamamdır, daha herhalde gelmez. Hello Neighbor ve Joker.
Hello Neighbor. Steve amca sen mi zarar verdin?
Hayır çocuklar, ben zarar vermem. Duydunuz mu? Hello Neighbor olarak komşuluk görevimi yerine getiririm sadece.
Tamam, inanıyorum sana. Harbiden de öyle yapıyorsun. Joker, yoksa Steve amcaya sen mi zarar verdin?
Hayır çocuklar, ben zarar vermedim. Ben sadece çocukları eğlendiririm, çocuklarla oyun oynarım. Bu kadar. Benim olayım budur. O yüzden ben zarar vermedim.
Hayır, Joker amca katil. O zarar verdi baba. At onu at.
Attım oğlum.
Hayır. Çocuklar pişman olacaksınız. Pişman, pişman. Aa, atmasanıza. Aa, örümcek adam çukuruna düştüm. Aa.
Aynen öyle. Örümcek adam çukuruna düşersin. Gerçek katil Joker'miş oğlum, gördün mü?
Gördüm baba. Gerçek katili bulduk.
Evet oğlum, bulduk. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.
Bye bye.